Yolculuğuna uğurlandı. Sevenleri cenaze törenine akın edince cami avlusunda izdiham yaşandı sevgili seyirciler. Şarkıcının ölümünden sonra gözaltına alınan genç kadınsa Azer Bülbül'ün son anlarını anlattı.
Elbet bir gün o gün gelir, senin için ey bu can ölür.
Kalp krizi geçiren Azer Bülbül'ün cenaze töreninde izdiham yaşandı. Antalya'da kaldığı otel odasında ölü bulunan şarkıcı Azer Bülbül'ün cenazesi İstanbul'a getirildi. Yakınları tarafından alınan cenaze Esenyurt Merkez Camii'ne götürüldü. Ailesi ve dostlarının yanı sıra yüzlerce seveni camiye akın etti. Ünlü isimler de oradaydı.
Ben çok sevdiğim kardeşimdi yani, ben ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Çok genç yaşta böyle bir talihsizlik. Uyuşturucuyu da bırakmıştı yani. İçkiyi bile bırakmıştı yani. Belki buna birçok insan belki inanmaz ama gerçekten öyleydi yani. İki seneydi uyuşturucudan da uzaktı. İçki bile içmiyordu yani. Çok istisna zamanlarda böyle. İşte kalp krizi bu yani.
Duygusal bir çocuktu. Güzel bir insandı. Bu alemde bizim meslekte onu sevmeyen bir Allah'ın kulu yoktu. Herkes seviyor. Bak herkes burada. Abdestimiz de buradayız. Her yere gitme imkanımız var ama buna geliriz böyle. Çok güzel bir insandı. Son eserinde dinledim ben bir parçasını. Böyle bir şey olamaz, sanki öleceğini bilerek okumuş. Gidiyorum buralardan diyor. Terk ediyorum diyor eserde. Yıldız Tilbe ile düet yapmışlar. O kadar güzel bir eser ben meslek hayatımda duymadım.
Soğuk hava ve yağmura rağmen sevenleri son yolculuğunda onu yalnız bırakmamıştı. Kalabalık cami avlusuna sığmayınca zaman zaman izdiham yaşandı.
Aziz kardeşlerim, muhterem hazirun.
Cenaze törenine katılanlar arasında Nihat Doğan da vardı. Yaşanan izdiham nedeniyle vatandaşlara seslendi, onlardan yardım istedi.
Azer Bülbül'ü seven cep telefonunu indirsin. Babasına yer açın, şurada bir koridor açın. Allah rızası için biraz geriye çekilelim.
Herkes onu Azer Bülbül olarak tanımıştı. Ama gerçek adı Sübutay Kesgin'di. Kesgin ailesinin acısı çok büyüktü. Anne Şamana Keskin'in feryatları yürekleri dağladı. Oğlunu kaybeden anne Keskin ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Tabuta sarıldı, uzun süre gözyaşı döktü. Cenaze namazı kılındı, helallik alındı.
Dünyevi, uhrevi, maddi manevi, insani İslami haklarınızı helal eder misiniz?
Namazdan sonra Azer Bülbül'ün naaşı omuzlara alındı. Tabutu taşımak isteyenler birbirleriyle yarıştı.
Bir sonraki adres Haramidere Mezarlığı'ydı. Azer Bülbül aile mezarlığında toprağa verildi.
Ben şuna çok üzüldüm. Keşke parlamentoda bir sürü parti, bir sürü milletvekilleri var. Böylesine milletin kalbine, gönlüne fethetmiş bir insanın cenazesini en azından bir yakınlarını arayıp bir taziye dileklerini bildirebilirlerdi.
Herkes Azer Bülbül'ün ani ölümüyle yıkılmıştı. Ölüm nedeni merak ediliyordu. Şarkıcının kalp krizi geçirdiği ortaya çıktı. Yapılan otopside cesedi bulunduktan on üç saat önce hayatını kaybettiği anlaşıldı. Son anlarına yirmi dört yaşındaki Sibel A tanık olmuştu. Gözaltına alındı. Genç kadın emniyetteki sorgusunda Azer Bülbül'ün ölmeden önce bir hap aldığını söyledi.
Azer Bülbül'ün tavernada program yaptığını duyunca kendisini dinlemek için oraya gittim. Orada kendisiyle tanıştık ve hayranı olduğumu söyledim. Sonra arkadaş olduk ve programdan sonra birlikte ayrılıp otele geçtik. Burada kendisi ne olduğunu bilmediğim bir hap kullandı. Sonrasında birlikte olduk. Bir süre sonra fenalaştı. Ben de korktuğum için hemen giyinip odadan hızla ayrıldım. Öldüğünü bilmiyordum.
Emniyetteki sorgusunun ardından adliyeye sevk edilen genç kadın savcılık sorgusunun ardından serbest kaldı.
Sevgili seyirciler, İstanbullu hiçbir şeyden çekmedi, hırsızlardan çektiği kadar.